Neredesiniz Allah aşkına ya? Sabahtan beri sizi arıyorum. Aa, bu ne hal? Bu ne hal? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz çocuklar burada?
Anne sen bizim çikolata yememize izin vermedin. Bizim de canımız çekti.
Ama anneciğim çok fazla yerseniz dişleriniz çürür. Yeteri kadar yediniz zaten. Neden abarttınız şu anda?
Canımız çok çekti.
Bak ya, hala yiyorlar ya. Benim size bir cezam var. Bir cezayı hak ettiniz. Alayım. Ver Yiğit sen de. Gerçekten büyük bir cezayı hak ettiniz yani. Al bu seni. Al sana. Al sana, al sana. Al sana. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çikolata surat mı oldunuz? Al sana. Al sana. <laughs> Bu kadar çikolata yemek yok. Bu kadar çikolata yersiniz. Çikolata çocuk olursunuz. Dişler çürür. Dişler çürür. <laughs> Enes hani bir tane e, tekerleme vardı. Pardon, çocuk şarkısı vardı. Onu bize söyler misin?
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Atmış bakmış dolabı, şeker de sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama sancı başlamış. Kıvran kıvran kıvranmış, yaptığından utanmış.
<laughs> Yiğit'e bak.
Sakın siz de yapmayın, ilacı da şeker sanmayın. <laughs>
<laughs> Bundan sonra ne yapıyoruz?
Fazla çikolata yemiyoruz.
Yersek ne olur?
Dişlerimiz çürür.
Dişlerimiz çürümesin, bembeyaz kalsın. Benim çocuklarım şimdi ellerini yüzlerini yıkayacak. Hadi bakalım banyoya. Tıpış banyoya. Tıpış, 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 tıpış. <laughs> Aferin size.